Merhaba arkadaşlar sizleri kanalımda hoş gördük. Yakışıklı oyuncumuz Kerem Bursin ve onun güzeller güzeli sevgilisi güzel oyuncumuz e, Hande Erçel'in birlikte güzel resimlerini sizler için sunmaktayız. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz onlardan yepyeni haberler, yepyeni fotolar bekliyorsunuz. Lütfen bildirim butonuna açarsınız. O zaman yepyeni haberlerden, fotolardan anında haberdar olursunuz izlerisi sizler için muhteşem bölümden ibaret fotoları sizlere sunmaktayız. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki haberde görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi seyirler.